Hepinize arkadaşlar, bugün beraber Minecraft'ta nasıl kadar skin değiştirmeyi bulamadım. Bugün size görünmezlik iksirini nasıl yapılır onu. Kimya standını koydunuz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Üç tane şişe. Bir dakika arkadaşlar, bir şey unutmuşum. Hemen alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar tekrardan alıp. Bak, Blaze tozunu buraya koyuyorsunuz. Tamam, çekiyorsunuz. Önce arkadaşlar fer Nether Wart koyuyorsunuz. Tamam mı? Nether Wart oluyor. Arkadaşlar burayı kesiyorum. Hızlı olunca hemen geri geleceğim. Ve arkadaşlar oldu. Gördüğünüz gibi bunlar sakar iksiri oldu. Arkadaşlar bunu da çıkartıyoruz. Altın avuç koyuyoruz. Arkadaşlar buraya da kesiyorum. Vazgeç, şaka yaptım, kesmeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Oluyor yavaş yavaş. Oldu. Oldu arkadaşlar. Şimdi fermento örümcek gözünü koyuyoruz. Gece görüş iksiri oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi görünmezlik iksiri olacak. Ama arkadaşlar az dakikalık olacak. Çok dakikalık istiyorsunuz. sekiz dakikalık istiyorsanız onu da göstereceğim. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi görünmezlik iksiri oldu. Ama üç dakikalık. Şimdi arkadaşlar bunu sekiz dakikalık yapmak istiyorsanız, nerede bir dakika. Ha, şuradaydı. Redstone alıyorsunuz arkadaşlar. Redstone. Redstone koyun. Arkadaşlar. Böyle size de göstereyim. Bak. Şu an işliyor arkadaşlar. Yanında ok, ok işareti bikince olmuş oluyor. Söyleyeyim şimdiden. Şimdi. Bu da oldu. Bakın sekiz dakikalık oldu. Daha göstermek için şöyle alayım. Bir dakika arkadaşlar, envanter düzeni yapmam gerekiyor. Durun arkadaşlar. Bir de şurada elmas kılıç alayım, size göstereceğim. Bak. Bakın. İçtim ya. Bakıyorsunuz. Bakın yokum. Beni göremiyorsunuz değil mi? Bak. Kılıç alıyorsunuz ya elinizde. Bakın. Kılıç havada duruyor. Dur şişe alayım. Bakın şişe havada. Koştuğumda kimse beni fark edemez mesela. Mesela bir arkadaşınızla oynuyorsunuz diyelim. Troll yapabilirsiniz böyle. Arkasına pas vurabilirsiniz. Elinizle. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu kapatacağım ama önce süt alayım. Arkadaşlar bu arada şöyle sütle de bu şeyi geçirebiliriz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.